Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Usta,
Arkadaşlar bugün ETS2'nin ilk videosunu çekeceğiz. Aslında daha önce çekmiştik. Kirkenes yoluna gidiyorduk, madene iniyorduk. Videoyu bitirme tuşunu F4'e aldığım için videoda da oyunda da F4'ü kullandım. O yüzden video bitti. Ve ben bunu fark etmedim, videodayım zannettim. Yani bir aksaklık oldu. O yüzden şimdi çekiyoruz. Yanımda Berk var. Berk hoş geldin.
hoş bulduk.
İkimizde de Scania var arkadaşlar. Bu arada Scania DLC'miz de var. Şöyle tırlarımızı göstereyim ufaktan. Yorumlarda belirtirsiniz arkadaşlar hangimizin tırının daha güzel olduğunu. Şu şekilde. Berk o zaman sen önden çık. Berk.
Ben ilerleyeyim.
Tamam sen ilerle, ben de arkandan geliyorum yavaş yavaş. Şöyle. Anam Berk senin tırla aynısını yapmış, sen zannettim lan. <laughs>
O beyaz yapıyor ya.
Aynen.
Güzel oluyor beyaz.
Seninki de güzel yakışmış ya, hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, hazır mısınız trafiğe? Trafik mesele değil. Trafikteki salaklar mesele. Adam alıyor 3 tane dorseyi arka arkaya takıyor. Ondan sonra o trafiğe giriyor. O trafikten devam etmeye çalışıyor. Çift dorse alanlar var. Bir tane lobet alıp arkasına upuzun kepçe taşımaya çalışanlar var. Çok saçma oyuncular var ya. Oyunu engelliyorlar.
Evet.
Tek amaçları o yani. Başka bir şey değil yani. Buradan yani şu döndüğümüz virajdan tek dorseyle dönmek bile sıkıntıyken adamlar 3 dorseyle geliyor ya buraya. Mantığa bakın. Amaçları ne yani? Bildiğiniz oyunu sabote ediyorlar. Bakalım belki inşallah şey yoktur ya. Fazla trafik yoktur da
Evet.
erkenden gideriz.
İlerisi biraz trafikli gibidir ya.
Bu arada bu serverda çok kişi var. Berk taba basıp.
Alo.
Alo Yusuf, hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz? Hoş bulduk.
İyi videodayım ben. <laughs> Kirkenes Maden Yolu videosuna başladım.
Videoda mısın?
Aynen.
Ha, tamam geleyim ben de.
Gel. Sen.
Ne kadar oldu başlayalı ona göre hemen çıkayım ben.
Ne kadar oldu?
Aynen.
Biz şeydeyiz. Daha yeni girdik. İstiyorsan seni bekleyelim.
Ha. Bekleyin, ben hemen katılırım size.
Tamam. Berk gel kanka, beni takip et. Gir sola kanka, şuraya şöyle güzelce çekelim. Evet arkadaşlar, videoyu burada durduruyorum. Yusuf geldiğinde devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi Yusuf da geldi. Biz Yusuf gelecek demiştik. Arkasına Saadettin de geldi. Şimdi 4 kişi olduk arkadaşlar. Beyler ben çıkıyorum yola.
Çık.
Ben çıkayım önden istersen.
Sırası.
Tamam, önden sen çık. Mantıklı.
Saadettin sen çık kanka.
Berk benim önüme de sen geç kanka.
Tamam.
Yalnız beni yarı yola kadar anca belki görürsünüz. Geberme olasılığım yüksek.
<laughs>
Sen arkadan adam geldi.
Solladı beni. Neyse.
Bir dakika. Bir dakika beyler.
Yusuf niye ağır gidiyorsun?
Şey kısmaya çalışıyordum. Radyoyu <laughs> kapatmaya çalışıyordum. Bir de otomatik ya tam hızlanmıyor. 12 ileri vites atmaktan araç yürümüyor.
Beyler bekleyin beni bir. Hah, geliyorum.
Ben alışamadım bu işe burada daha.
Şeyi kapattım ya. Neydi onun adı? Allah Allah Allah.
İnşallah trafik
Oy, Scania nasıl atıyor Berk? Düz yolda bile atıyor lan.
İyiyim bak.
Lan konuştum, mikrofonum kapalıymış. <laughs> Abi Berk bir dakika Berk. Bir dakika. Bekle orada. Ben hemen şu oyunun sesini de açayım. Sesini açmayı unutmuşum oyunun.
Hızlı ol.
Evet arkadaşlar, oyunun sesini de açtım. Ben normalde oyunun sesini açmıyorum. Ama sizin için açacağım. Berk çok yanlama, toplayaman.
Ben de çok yanlıydım bir de. Klavyeyle oynamama rağmen.
Allah Allah Allah. Hah. Cidden çok.
Yusuf nereye gittin kanka?
<laughs> Çarpıldım.
Yusuf denizden gidiyor.
Yok yok gidemiyorum.
Hop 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 hop.
Kayaların içine çarpıldım.
Aa.
Size iyi yolculuklar. Ben sıfır kamerasıyla sizi izlerim belki.
Evet. <laughs> Arkadaşlar düzgün bir şekilde gidemiyoruz.
Biraz bildiğimiz şarkı.
Yol çok kayıyor ya.
Ben de dorse alaymışım keşke ya.
Neyse hadi gidelim bakalım.
Bir de bende direksiyon seti şu an çalışmıyor ya. Kullanamıyorum. Ben sırt araba sürüyorum.
Allah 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 Allah. Ah. Zor toparladım vallahi.
Maşallah. Devam et Kerem. Yol boş Kerem, devam et. Evet, köprüden sonrasını göremiyorum. İyi yolculuklar.
Hadi bakalım.
İyi yolculuklar ver. İyi yolculuklar Kerem. Yanlaya yanlaya gidiyor Kerem Bey.
<laughs> Allah Allah Allah. Hop. O. Lan bu şeyin içinde daha bir çok yanlıyor ya tünelin içinde.
Aynen. Daha çok yanlar.
Tünelin içinde acayip çok kayıyor. Niye? Nedense.
Köprüye dönerken yavaş dönün biraz. Trene de çok abanmayın.
Geleceğim geleceğim, az kaldı ya. Döneriz ya. Saat mi o sen misin diye.
Kerem.
Allah! Berk kanka kusura bakma çarptım.
Olur olur.
Ben yavaş döndüm.
Gelene kadar daha %18 hasar yapmışız. <laughs> İyi gene fazla trafik yok ileride ya.
Kerem aman aman.
Tamam gidiyor.
Yo bayağı açık duruyorlar sağda önler falan. Yavaş Berk yavaş.
Kanka bunu söylemeyecekler.
<laughs> Evet ben ne dersem tersi çıkıyor ya.
Kanka çok kalabalık.
Harbi mi la?
Ya ilerisi.
Oo.
Kerem geçmiş.
<laughs> Sağ ol kanka.
Montajda başarılar.
Teşekkürler.
Sado da mı gitti?
Yok yok.
Hop hop hop. Ya bir de taşlar var ya.
Ne gideceğim la?
Şu taşlara çarpmasa çok güzel oturacak da.
Beyler ben de peşinizden geleceğim hemen.
Tamam.
Öbür profile geçiş yapıyorum.
Yetişebilirsen yetiş.
Nasıl yetişirim ben size ancak? Yol tıkalı mı?
Yok. Bayağı açık yani.
Yok. O zaman ben sollayarak gelirim ya. İnşallah hani ban yemezsem.
Allah Allah, tırı deviriyordum.
Uçtun Kerem.
İş.
Geliyorsunuz değil mi?
Bir dakika. <laughs> Gelebilirsem ben tabi.
Kerem bundan da sonra ne videosu gelecek? Şöyle bir şey vereyim arkadaşlara. Tüyo ver. GTA mı gelecek?
Vallahi. Büyük ihtimal
Farming mi gelecek? ETS mi gelecek?
bilmiyorum ya. Büyük ihtimal ne gelsin, ne istiyorlar ki?
Tamam. Yorumlara yazsınlar.
Aynen yorumlara yazsınlar. Ama büyük ihtimal GTA veya da Farming gelir.
Aynen.
Evet arkadaşlar, ufak bir aksaklık oldu. Uçtuk. Bayağı ufak bir aksaklık.
Ben uçtum. Bayağı ufak kayanın içinden geçtim sadece.
Evet. Ben de uçtum kanka daha demin de ben çıkabildim.
Ha, ben kayanın içine öyle bir girdim ki takla atmış bir şekilde kaldım.
Gel. Ben bekliyorum. Ne durumdasınız?
Vallahi iyiyiz.
Benim şu an %2 hasar.
Benim %0.
Benim de %23 ya, ne olacak sanki.
Hadi bakalım Kirkenes'i %0 hasarla bitirebilecek mi?
Bitiremezsin bence.
Bence de.
5 dakika sonra cezayı
Allah Allah.
Trafiği gördün mü?
Ya Berk niye bu kadar ani frenler yapıyorsun?
Benim tır değişecek yalnız, haberiniz olsun.
Ben bir şey yapmıyorum ki.
Scania'yla geleceğim. Mavi Scania.
Evet.
Trafiği gördün mü?
Evet arkadaşlar <laughs> şöyle trafiği.
Ağır ağır ilerliyor.
Bir de izlerim.
İlerliyor ilerliyor abi.
Aynen ilerlesin bakalım.
Beyler benim direksiyon profil bozukmuş, onun için açılmıyormuş. Profilin ayarları bozuk. Ben öbür eski profile geçtim. Şimdi geliyorum hemen.
Bu kadar kötü yapmışlar yalnız ya.
Aynen ya, bu iyi olmamış.
Demek ki daha kış modu gelecek demek ki Sado.
Ha?
Demek ki kış modu gelecek oyuna.
Bu kar ne alaka?
Zaten var.
Biz bunu anlayamadık arkadaşlar.
Hayır, kış bitti.
Bilmiyorum.
Zaten geldiydi kış modu.
Bitti. Daha bir ay var lan bundan sonra. 2 ay var.
Trafik ilerlemiş, haberimiz yok. Biz de manzara seyrediyoruz.
Aa, ben madendeymişim zaten ha beyler. Madenin girişindeymişim hemen.
Başka profilde mi?
Hı hı. Beklerseniz yetişirim. 2 saniye beklerseniz.
Bekliyoruz zaten, trafikten ilerlemiyor.
Trafikteyiz kanka. Trafiğe kadar açık.
Geliyorum. Yanlamazsa tır. Dikkatli bir şekilde.
Biraz da dikkatli geleceğim. Sen de her seferinde uçma.
Bence öbür videoda da bir tane offroad aracı belirleyip onu modifiye edip offroad yapmamız lazım.
Yok bu sefer uçmam, yavaş geliyorum.
GTA'da mı?
Aynen. Onu çok seviyorlar bence.
Ondan sonra GTA'ya gireriz. Belki GTA'dan da video çekeriz.
Olur. Hallederiz, sorun yok.
Kerem bayağıdır video atmıyor ki video arka arkaya atar.
He, ya evet, montaj programımdan dolayı.
Hızlanamıyorum. Ne kadar ilerlediniz? Kaçıncı köprüyü geçtiniz?
Kaçıncı köprü geçtik?
Bilmiyorum ki ya.
Bilmiyorum ki. Yusuf orada şeye gelmedik, o pembeye gelmedik. Herhalde aynen.
Pembe. Pembe.
Böyle pembe bir tane vardı ya.
Ya ben kontrolden çıktım.
Şeye döndük, o seninle bir tane video çekip bitirmiştik ya.
Evet arkadaşlar, buralarda videoyu hızlandırabilirim.
Ha.
Çünkü trafik çok yavaş. <laughs> Yani bu şekilde video bitmez. Siz de sıkılırsınız.
Bizim bozuldu ben. Ben bunu yaşamışım lan.
Evet arkadaşlar, madene geldik. Bakalım az bir yolumuz kaldı. Önümüz açıldı. Madene girelim. <laughs> Artık yeter ya. Allah, adamın içinden geçtim. Nasıl oldu o iş?
Çok fena açtım ben.
Berk ne yapıyorsun Berk? Bu ne yaptı burada ya? Bu adam kaldı burada. Biz bunu sollayalım gitsin. Artık çünkü yolda değil adam. Evet, madene ulaştık arkadaşlar.
Diyorum çok yer.
Hatta oyun kasmaya başladı zaten. Ping'den dolayı. Madende çok işi var. Şöyle şuraya çekelim tırımızı. Hatta içeri girelim. Millete rahatsızlık vermeyelim. Şu şekilde.
Kanka bağlanmadı seninkiler.
Orada mısın lan?
Evet arkadaşlar.
Evet, video ile birlikte buradayız.
Madene sonuçta uzun <laughs> uğraşlar sonucunda ulaştık. Berk de ne yapmaya çalışıyorsa. Berk, evet, Berk de yanaştı. Evet arkadaşlar, ETS'deki ikinci videomuzun sonuna geldik. Pardon, birinci videomuzun sonuna geldik. İkinci videoyu <laughs> birinciden önce çektiğim için kafam karıştı. Arkadaşlar Yusuf'un kanalını da aşağıya açıklama bölümüne koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Kepçe kanalımın linkini de bırakacağım açıklamaya. Abone olursanız çok sevinirim. Takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.